For instance, they've lost seven pounds, and now they go to, uh, the local family gathering, okay, after a week being on the product.
Üç kilo mu verdiler? Bir hafta ürünleri kullandıktan sonra aile yemeğine giderler.
And what is everybody doing at the family gathering?
Aile yemeğinde herkes ne yapar?
Eating like crazy, right? So they start eating like crazy, and, and guess what else they're doing?
Deliler gibi yemek yer, değil mi? Deliler gibi yemek yerken başka ne yaparlar?
Drinking like crazy. So they're drinking like crazy and eating like crazy.
Deliler gibi içerler.
And on Monday, they think they've messed up the whole program and stuff like that.
Deliler gibi içip yemek yiyorlar. Pazartesi günü tüm programı berbat ettiklerini düşünürler.
And, uh, that's where the Herbalife distributor comes in.
İşte Herbalife distribütörü bu noktada devreye girer.
And, uh, you know, they, they, they call the person up and they say, how you doing, Mary?
Müşteriyi arayıp "Nasılsın Mary?"
And she says, oh, awful. It's been terrible.
diye sorar.
You know, the first week I was losing all this weight, and then all my family members got around me, and they were eating like pigs, and I started eating like crazy, and I started drinking like crazy.
O da "Çok kötü, korkunç. İlk hafta kilo verdim. Sonra tüm aile toplantımızda onlar deliler gibi yemeye başladı. Ben de deliler gibi içip yemeye başladım.
And not only that, my fat husband's on my back saying, you're a bad person for buying this product 'cause you, you, you took up all my beer money.
Bir de şişko kocam tepeme dikilip bunları aldığın için kötü birisin. Bira paralarımı harcadın diyor.
And the little kids are in here saying, you know, don't get on the diet, don't get on the diet, 'cause everything I've ever been, I've always been mean and nasty to my children and stuff like that.
Çocuklar da gelip diyet yapma diye bağırıyor. Çünkü ne zaman diyet yapsam aksi ve kötü biri, biri oluyormuşum diyor.
And she says, now listen, Mary, get a grip, okay?
Distribütör, beni dinle Mary.
I'm telling you, you're gonna lose weight on this stuff.
Kendine gel. Bu ürünlerle kilo vereceksin dedim sana.
Now get back in that kitchen and drink this product, and don't worry about your big, fat, negative husband.
Şimdi mutfağa git ve bir karışım iç. O iri yarı şişko olumsuz kocanı da boş ver. Hadi bakalım diyor.
Get going.